Ekstra mama için evden çıkmamız lazım kediler, oldu mu? Yani ekstra mamalar marketlerde. Ödül maması gibi biliyorsun, salam cinsi. Kapıda ödeme de oluyor da hepsi yapmıyor biliyorsun. Yapsa da 150 liralık alışveriş ve üstü yapıyor. Bakın. Bravo kedi. Migros eve teslim ediyor ama kapıda ödeme yapmıyor farkındaysan. Oh, yakala Joe. Yakala Joe kedi, yakala Joe. Bu hamile. Bu değil galiba. Bu da değil. Umarım değildir. Erkek kedileri çıkardık ya. Yavruları hepsini atlasa bile hamile bırakmamıştır inşallah. Belli yani. Bravo kedi.